Selamünaleyküm değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, köye gittim. Bir tanıdığımız telefonda incirlerime bir tadın tadına bakın dedi. Ve indik arkadaşlar, incirlerinden şöylece birkaç tane alalım dedik. Ve her biri birbirinden nefis. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi incirleri seçim bile yapamadım. Ve bir tabak topladım. Görüyorsunuz arkadaşlar, doğal köy hayatı ve o arada tanıdığımızın evine doğru bir şöyle ilerledim. Görüyorsunuz arkadaşlar, eski bir ev. Merak ettim. Şöylece etrafında bir tur attım ve merdivenin yanında dikildim. İçeriye doğru sizlere göstermek isterdim. Sahibi yanında olmadığı için merdivenden çıkamadım arkadaşlar. Ama şöylece eski merdiveni sizlere göstererek ne kadar tarih ve değerli insanlar bu evde oturmuştur diye düşündüm. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.